Gesi bağlarında dolanıyorum, yitirdim yarimi. Aman aranıyorum, yitirdim yarimi. Aman aranıyorum.
İyi ya. Madem ki hepimiz günün birinde çekip gideceğiz, o halde bunca matem, bunca kahır niçin? Hı?
Amma yaptın.
Sizinkisi matem değil zaten. Korku. Korku. Hayat demek, ölümü beklemek demektir. Az çok hepimiz denizi, yıldızları, ağaçları, işte falanları filanları göreceğiz. Birçok şeyin tadına bakacağız. Sonra da ister istemez gidiyorum elveda şarkısını söyleyeceğiz. Öyleyse gidenin de kalanın da gönlü hoş olsun.
Gidiyorsa gitsin neyleyim, bitiyorsa bitsin neyleyim. Halden anlamayan yâri neyleyim.
Kaderimiz buymuş bizim, el yaşamış biz ölmüşüz. Kimi susmuş kimi gitmiş, biz aşk içinde kalmışız. O emekler hiç mi reis, adam olmak suç mu reis? Bilmesinler Allah bilir, bu da geçer hey koca reis.
Özlüyorsun değil mi? Böyle burnunda direm direm tütüyor değil mi böyle kokusu? Gözlerin doluyor ama kimseye göstermek istemiyorsun. Korkma. Yalnız değilsin. Ben de senin gibiyim. Ben de çok özlüyorum. Dayanamıyorum onsuz geçen saatlere. Ama yaşamak zorundayız.
Allah'a güven. Olmuyor deme. Yollar aç de. Yapamıyorum deme. Güç kuvvet iste. İlla istiyorum deme. Hayırlısını ver de. Ruhum daralıyor deme. Kalbime genişlik ver de. Ümidim kalmadı deme. Güzel günlere kapı aç de. Allah yeniden başlayacak olanların her zaman yardımcısıdır.
Sana karşı benim bir sözüm yok.
Haklısın sevdiğim, kararım haktır. Garibim derdimin dermanı yoktur. Hata benim, günah benim, suç benim var.
Senin yokluğunda ne acılar çektim ben. Gözlerimde çiğ damlası, gözlerimde umut faresi. Hani bir gün sen de gelir de seversin diye bırakıp gittiğin günden beri yaralı kalbimle öylesine seni beklemekteyim. Hani bir gün olsun sen de gelir de bir gün olsun beni seversin diye. Kalbim yaralı.
Beyaz giyme toz olur, siyah giyme söz olur. Gel beraber gezelim, muradımız tez olur. Salına da salına da gel. Haydi yavrum dön dolaş yine bana gel.